söyle söyleme dedi, onun için. Sürpriz sadece senin için. Ama bak isim isim bir şey yazmamış bu adam. Ee, benim de çok arkadaşım var ya hani. Nasıl bir şeye benziyordu bu adam, hatırlıyor musun? Bilmem, büyük bir adamdı işte. Büyükten kastın, yaş olarak mı yoksa uzun boylu muydu, nasıldı? Boyu uzundu. Günaydın. Benim sincapım erkenci miymiş? Şişt. Hayırdır? Sabah sabah çizgi film falan. Annen duymasın ben söyleyeyim. Sen söylemezsen ben de söylemem. Allah Allah. Laflara bak. İyi e anda bu seferlik söylemem. Anlaştık. Bir şey diyeceğim. Madem ikimiz de erkenciyiz. Hadi kahvaltıyı birlikte hazırlayalım olur mu? Baba beş dakika daha zaten. İyi, buna da tamam. Ama bütün işi bana yıkmak yok. Ona göre beş dakikaya bekliyorum. Tamam gelirim. Ya baba ya çekil en komik yeri. Geldin mi? Ne yapalım? Bilmem. Ne istersin? Bilmem. Omlet yaparız. Tamam. Hani sen bana geçen bir yumurta göstermiştin videoda. Böyle alt fukur fukur kaynıyordu, kabarıyordu. Neydi o? Hangisi? Japon omleti miydi? Neydi? Ha, tamam. Nasıl yapacağız ki? Bir şey yaparız. İnternetten bakarız. Bak telefonum orada. baba. Bu amca. Hani bana pamuk şeker almıştı ya. Anneme söylememiştik. Sırrımızdı. Ha tamam hatırladım. Peki emin misin o amca bu amca mı? Hı hı sana sürpriz yapmıştı. Tuz versene bana. Günaydın. Günaydın. Bir yere mi gidiyorsun sen? Ahmet'in evine taziyeye gideceğim. Sence iyi bir fikir mi? Ortalık biraz yaratışsın. Beraber gideriz. Ailesinin yanında olmam iyi gelir bana. Yasemin. Tam cenaze günü. Bütün ilgi senin üzerinde olacak. Olmaz. Ne olursa olsun gideceğim. Yarın gidelim. Benim programım uygun değil. Ancak yarın katılabilirim sana. Ya Timur anlamıyorsun galiba. Ben bugün gideceğim diyorum. İyi e çocuklara söyleyelim. Hazırlık yapsınlar. Hayır öyle bir şeye gerek yok. O kadar kalabalığa. Mahallede daha çok ilgi çeker. Maalesef artık böyle kararlar alma lüksümüz yok Yasemin. Ya ben Adem'le gidip gelirdim. Anlamıyorsun. Peşimizdeki her kimse sana bir daha yaklaşmasına müsaade etmeyeceğim. O kadar. Günaydın. Günaydın Adem. Ne haber? Ne olsun. Var mı bir durum? Bir sıkıntı yok. Ece nasıl? İyi. İyi şükür. Yeni bir haber var mı? Var. Timur Bey'in yanına geçiyordum bilgi vermek için. İstersen gel. Mevzu ne? İhbar yapanı öğrendim. Bela günaydın. Günaydın. Günaydın Timur Bey. Adem ihbarı yapanın kim olduğunu öğrenmiş. Kim? Ahmet'in karısı. İsminizi o vermiş. Niye yapsın ki böyle bir şey? Geçen gün beraber gittik. Konuştum sen de oradaydın. Niye böyle bir şey yapsın? Bir akıl hocası olduğu kesin. Belli. Kimlerle görüşmüş teker teker tespit edin. Ona akıl verebilecek herkesi bulun, konuşun. Bugün cenazesi var. Yani başı kalabalık olur. Biraz toparlasın, sakinleşsin, konuşacağım. Bugün orada olacaksın zaten. O yüzden fırsatını bulursan erteleme, konuş hemen. Anlamadım. Bugün neden oradayım? Yasemin gitmek istiyor. Timur Bey bu iyi bir fikir değil. Ben de aynısını söyledim. Ama dinletemiyorum. Israr etti, kırmak istemedim ben de. Anladım. Madem Yanından bir saniye bile ayrılma. Tehlikenin nereden, kimden geleceğini asla bilemeyiz. Sen hangi yüzle geldin buraya ya? Ha? Hangi yüzle geldin sen buraya? Hayat! Kocamın katili sensin. Hangi yüzle geldin buraya? Sen hayatımıza girdiğinden beri korkuyla yaşar olduk biz. Sen korumalarıyla gezerken kocam benim toprağın altına girdi. Geldiniz siz de yanımıza. Yardım edeceğiz dediniz. Bak cenazesi geldi evimize. Patronun evinden çıktı ölüsü. Bu muydu sizin yardımınız? <laughs> ben böyle olsun istemezdim. Gerçekten çok üzgünüm. <laughs>